Herkese selamlar arkadaşlar. Borsada geçen hafta başlayan satış trendinin bu haftada sürdüğünü gördük. Oynaklık yüksekti, pozitife dönen gün içerisinde fakat daha sonra tekrar akşam saatlerinde satışa dönen endekse şahitlik ettik bütün hafta boyunca. Fakat bugün yine pozitif bir hava söz konusu. Ama daha önceki yayınlarımda da bahsettiğim gibi genel trendin bu enflasyonist yapıda ve seçime giderken yukarı olacağını düşünüyorum. Panik yapılmaması gerektiğiyle alakalı birçok yayın paylaştım sizlerle. Fakat burada tabii bazı detayları da bilmekte fayda var. Neden bu kadar düştü? Neden bu kadar tepki verildi? Ve bireysel yatırımcı bu noktada ne yapmalı? Yani işin arkasındaki gerçek sebep nedir? Bunu bir konuşmakta fayda var. Çünkü herkes bir şeyler anlatıyor. Teknik olarak gerekçeler söyleniyor. Fibo seviyelerinden bahsediliyor. Destek direnç seviyeleri ve ben de tam tersine uzun süredir diyorum ki teknik seviyelerden bahsedilerek iş kılıfına uyduruluyor sadece. Türkiye'de belli bir dönemde belirli parametrelerle borsanın yukarıya gitmesi istendi ve bundan sonra da bir süre daha istenecek. Elbette ki beş bin yedi yüzü görmüş endekste kar satışları da olabilir, hisse değişimleri, sektörel değişimler de olabilir ki oluyor. Bununla birlikte bir takım mazeretler piyasada yaratılır. Hep ifade ediyoruz. Piyasa mazeretini yaratır. Kimi Fibo seviyesine geldi ya da gelecek diyor. Kimi şu direnç seviyesini geçemediği için geri geldi diyor. Herkes bir şey anlatıyor. Fakat şu gerçek atlanıyor. Yani her şey teknikle izah edilemez. Teknik belirli bir noktada bireysel yatırımcıyı bir şeye, bir fotoğrafa inandırmak için kullanılan bir argümandır. Ama asıl parametre temellerdir. Türkiye'deki şirketlerin bazılarının özellikle çok güçlü olduğunu ve o rally denen süreçte aslına bakarsanız çok geride kaldığını biliyoruz. Yeni bilançolarda iyi rakamlar, satış rakamları, kar rakamları getireceklerini de biliyoruz. Dolayısıyla şişmiş kağıtlardan bu tarafa geçerken ciddi bir silkeleme yaptılar. Sadece bu da değil. İşin içinde siz de tabii ki takip ediyorsunuz hem medyadan hem sosyal medyadan. Bazı aracı kurumlardan, bazı şahıslardan bahsediliyor manipüle ettikleriyle alakalı. Evet, bunlar da var. Ama şunu da görmekte fayda var. Şu anda Türkiye'de borsada yatırım yapanlar arasında ciddi bir kredili işlem hacmi oluşmuş durumda. Yani bir takım rakamlar verecek olursak bakın iki bin yirmi bir yılında yaklaşık on bir on bir buçuk milyar T L'lik bir kredili işlem varken iki bin yirmi ikide açıklanan rakamlara baktığımızda bu yirmi sekiz milyar T L'lere kadar çıkmış durumda. Dolayısıyla buralarda işlem yapanlar düşüş dönemlerinde daha çok panik yapıyorlar. Tamamlama çağrılarına riayet etmek zorunda kalıyorlar ya da riayet edemiyorlar. Başka sıkıntılar doğuyor. Ve dikkat ederseniz satışlar da ağırlıklı olarak akşam seansın kapanmasına yakın noktalarda geliyor ki buralarda da insanlar ters pozisyonda kalıyorlar. Ama netice itibariyle şunu görüyoruz ki en son düşüşlerde de artık hacmin daraldığını ve manipülatif işlemlerin arttığını, panik satışlarının çoğaldığını görüyoruz. Bu da biraz daha endeksi aşağı götüren etkenlerin başında geliyor.
Rakamları biraz daha derinleştirecek olursak bakın iki bin on sekiz yılında Türkiye'de borsada kredili işlem bir nokta sekiz milyar T L seviyesinde. Demin söyledim, iki bin yirmi birde on bir on bir buçuk milyarlara geliyor ve iki bin yirmi ikinin belirli bir döneminde de yirmi sekiz milyar T L. Şimdi bu çok ciddi bir rakam. Aynı zamanda birçok insan, yeni borsaya giren, borsadaki yükselişi gören insan hiç düşüş dönemine denk gelmemişti ve bu insanlar pazarlanan manipülatif tahtalara çekilmişlerdi. Dolayısıyla da buralarda da hem yukarıdan şişmiş kağıtlardaki pozisyonlarını boşaltıp yeni giren yatırımcıya bunları verdiler. Hem de şimdi asıl gitmesi gereken çok karlı ve ucuz kalmış şirketlere geçişler yapıyorlar. Bunun temeli oluşturuldu. Şahsi kanaatim odur ki içinde bulunduğumuz süreçte daha ciddi bir yükselişin temeli oluşturuldu bu düşüşle. Ama burada kritik nokta şu: kredili işlem yapanlar, V I O P'ta işlem yapanlar son derece sıkıntılı günler yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Buralar asıl e, sıkıntı. Siz eğer hep ifade ettim kaldıraçlı pozisyonda değilseniz, birkaç hafta sabretme şansınız varsa, ki sabretmeniz gerekir eğer yatırımcıyım diyorsanız, o zaman işler yine farklı bir noktaya evrilecektir. Şöyle düşünün, para muslukları inanılmaz açılmış durumda. Her gün yeni bir şey açıklanıyor. Daha dün K G F'deki iki yüz milyarlık limit iki yüz elli milyar T L'ye çıkarıldı. E Y T kapsamında şirketlere kıdem tazminatı için kredi limitleri tahsis ediliyor. Çiftçi destek paketleri açıklanıyor. Maaş artışlarını zaten konuştuk. Her gün yeni bir paket açıklanıyor ve bundan sonra da açıklanmaya devam edilecek. Sürekli para arzının arttığı, enflasyonist sürecin körüklendiği bir yapıda arkadaşlar her şeyin fiyatı artarken borsadaki hisselerin fiyatı düşemez. Ha, ne zaman düşecek? Bence özellikle seçimden sonra farklı bir senaryo oluşacak Türkiye ekonomisiyle alakalı. Çünkü politikalar değişecek bence, ekonomi politikaları. Ondan sonra daha farklı bir nokta oluşabilir. Asıl düşüşler şu anki düşüşler bence değil. Onu önümüzdeki aylarda konuşacağız. Şu anki düşüşler bundan sonraki süreçte özellikle önümüzdeki bir iki ay boyunca daha sert yükselişlerin temelini, zeminini oluşturan düşüşler. Bana kalırsa ki bilanço dönemine de geliyoruz. O yüzden yatırımcı bilinciyle hareket eden insanların bence korkmasına gerek yok. Unutmayın, yani hisse fiyatı düşüyor, şirket batmıyor. Elinizdeki hisse güçlü hisse ise, doğru şirketteyseniz, hep ifade ediyorum. Beklemeyi de biliyorsanız, ki bu beklemeyi nasıl sağlayabilirsiniz? Acil ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yaparsanız sağlayabilirsiniz. O zaman birkaç hafta sonra baktığınızda çok farklı senaryolar önünüzde olabilir. Ha, bu daha erken de başlayabilir. Bunu söylerken de şunu da tekrar ifade edelim. Düşüşleri bir süre daha devam da ettirebilirler. Yani bugün şu anda endeks yüzde üçün üzerinde artı da olabilir. Tekrar akşam saatlerinde eksiye de dönebilir. Bunun bir önemi yok. Günlük bakmayın diyorum. Hep bunu ifade etmeye çalışıyorum. Yatırımcıysanız ve doğru şirketlerdeyseniz günlük bakmayın. Bu kadar para arzı varken Ve seçime giden bir ekonomide bütün para muslukları açılmışken ve iki buçuk milyon yatırımcı buraya çekilmişken, ki sosyal medyada izliyorsunuz ciddi bir tepki var. Size güvendik, borsaya girdik, dolarımızı bozduk, K K M'den çıktık. Bunu ekonomi yönetimi aşağıda uzun süre tutamaz ve bununla alakalı da net bir şekilde kendi aralarında da görüştükleriyle alakalı haberler de geliyor. E tabii bunu teyit edemeyiz ama sonuç itibariyle görünen köyde kılavuz istemez. Ama asıl neden panik satışları, borsaya giren yeni yatırımcının hiç düşüş görmemesi ve dolayısıyla sert düşüşlerin yaşandığı dönemde bir anda tahtalarda alıcı da olmayınca satmaya çalıştıkça kağıtların geri gelmesi. Bunu ifade ettik. Aynı zamanda kaldıraçlı piyasalar ve kredili işlemler bu tarafı körükledi. Sabırla bekleyen, bu tarz dönemlerde ekranını kapatan, doğru şirketteyim, sadece hisse fiyatı düştü, benim şirketim güçlü şirket, zaten batmadı diye düşünen insan bundan sonraki süreçte bu türbülans bittiğinde istediğini zaten bence elde edecektir. Anlattığım sebeplerden ötürü. Bundan sonraki sürecin bence bir miktar daha oynaklık olsa da daha pozitife evrileceği aşikar. Tekrar altını çiziyorum. Bir miktar daha oynaklık olabilir. Daha da paniğe sevk etmek için silkelemeler de olabilir. Bu da mümkün. Ama bence artık bu saatten sonra şu anda tam da sakince bekleyip izleme süreci bence başlamıştır. Umuyorum çok daha karlı, güzel yatırım fırsatları hepinizin karşısına çıkar, hepimizin karşısına çıkar ve güzel bir süreç bundan sonraki dönemde olur diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.